Mesela Mısır'da o zaman Tevrat'ta geçene göre, geçen bilgilere göre Apis adı verilen bir şeye tapılırmış. Boğaya. Apis adı verilen boğaya tapılırmış. E bu boğa insanlara bir şey diyemez ki yani bu dünyada. Boğa öldüğü zaman o din adamları dolaşırlarmış meraları. Onun ruhunun geçtiği Apis'i ararlarmış. Onun için şey Mısır'ın Memphis diye bir kenti varmış. Orada boğa mezarlığı varmış. Yani tanrılarının mezarlığı. Siz beni buna çağırıyorsunuz diyor. Şimdi bakın, buradan şunu da size söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in en büyük suresinin adı nedir?
Bakar.
Bakara. Bakara kelimesinin anlamı ne? İnek değil, boğa. Boğadır. Bu kelime niye Kur'an-ı Kerim'in en büyük suresinin adı olmuş? Hemen denecek ki işte Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُكُمْ اَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَ. Orada bu kelime geçtiği için. Güzel de niye geçiyor orada bu kelime? Sebep ne? Kur'an'ın en büyük suresinin adının Bakara olmasının bir sebebi olmalı. Değil mi? İşte bu Firavun ve hanedanın taptığı boğadır. O boğayı İsrailoğullarının kesmesi emrediliyor. Onu kestikleri zaman neyi kesmiş olacaklar? Tanrılarını kesmiş olacaklar. Dolayısıyla çok büyük bir olay bu. Tanrılarını kesmiş olacakları için şirke karşı çok ciddi bir zafer kazanmış olacaklar. Kur'an-ı Kerim'in de asıl hedefi nedir? Şirki ortadan kaldırmak değil mi? Şimdi ayetlere anlam verirken bağlantılarından koparırsanız bugün bizim tefsir ve meallerde olduğu gibi yavan bir şekle getirirsiniz, kimse bir şey anlamaz. Ondan sonra da Bakara suresinin adına İnek suresi dersiniz.
İnek sıyrılır ve la tasla her olamaz.
Heh. Halbuki inek, Enes Hoca'nın şimdi hatırlattığı gibi o ilgili ayetlerde belirtilen bir özelliğe sahip değil. O ayetlerde diyor ki inneha bakaratun
La zelul.
La zelulun tuthirul ard ve la teskil harf. O bir bakaradır ki, önce şunu söyleyeyim Arapça bilenler açısından. Bakara kelimesi Türkçe sığır anlamınadır. Yani erkeğine de denir, dişisine de. O sondaki ta harfi müennes için değildir. Bir, bir, o, o cinsten bir ferdi ifade etmek için kullanılır. Onun için burada erkek midir, dişi midir olduğunu ayetten ancak anlayabiliriz. Onun için ayette diyor ki inneha bakara. Çünkü bunlar soruyorlar e, İsrailoğulları. Şey e, Musa Aleyhisselam bir bakara kesin deyince İsrailoğulları sarsılıyor. Nasıl keseriz? Böyle şey olur mu? Şimdi siz gidin Hindistan'da insanlara deyin ki bir inek kesin. Ne yaparlar? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya derler.
Diğer adamı keser.
Diyen adamı keserler de o diyen adam kesemeyecekleri saygın bir adamsa o zaman ona ne derler? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? İsrailoğulları ne dedi şey?
Etettehizuna huzuva.
Etettehizûne huzû, bizimle dalga mı geçiyorsun dediler. <laughs> Aynı şey, aynı şekilde şey söylediler. Yani böyle şey olur mu? Baktılar ki ciddi bu defa biz Rabbine sor nasıl? Rabbine sor nasıl? En sonunda da ne dedi şey? Ee, Musa Aleyhisselam İnnehu yekûl inneha bakaratun la zelûlun tuthîrul ard. Bu bir bakara ki boyunduruk altına sokulmuş. Şeyi sulamaz. Toprağı sulamaz. Ve la teskil hars şey, şey toprağı sürmez. Ve la teskil hars ekini sulamaz. Toprağa yani ekine koşulmaz. Ben boyunduruk altına girmemiş, eki, e, ekini sulamaz, toprağa sürmez. Ekini şeyle mi, inekle mi biz süreriz? Yani tarlada. Öküz de değil mi? Öküzün boyunduruk altına girmemiş olanına ne denir?
Boğa.
Boğa denir. İşte buna dikkat edeceksiniz. O zaman bu bir boğadır. İşte şimdi esas başa geçelim. Şey diyor ki, yahu diyor sizin beni çağırdığınız, ha şunu da söyleyeyim bu arada o da kalmasın. Bakın İsrailoğullarının içlerine o boğa sevgisi öylesine bir işlemiş ki uşribu fî kulûbihimul icle diyor. O, Musa Aleyhisselam Sina Dağı'na gittiği zaman ne yaptılar bunlar? Gene boğa cinsinden bir buzağı yapıp, heykel yapıp taptılar. Çünkü o iş, o içlerine işlemiş. Kalkmış onu görmüşler.
Şimdi bu insanlara siz boğayı kestirirseniz bunlara tanrılarını kestirmiş olursunuz. Onun için Kurban Bayramı çok önemli bir bayramdır. Kurban Bayramı'nda esas olan nedir? Etin dağıtılması mı?
Kanı.
Kanın akıtılmasıdır. Kanın akıtılmasından ibadet, ibadet olur mu? Şimdi bu işin bu manasını kavramayanlar, olayın şirkle ilgisini kavramayanlar, Kurban Bayramı'nı bir et bayramı zannediyorlar. Evet, orada et ikramı var. Ama Kurban Bayramı o değil. Şimdi bütün Müslümanlar söz birliği etse de, o gün Allah rızası için kestikleri kurban etlerini çöplere atıp çürütseler, görevlerini yapmış olurlar mı?
Olurlar.
Onun yerine mesela bir adam kurban kesme yerine şehrin bütün fakirlerinin dolaplarını et doldursa, kurban kesmiş olur mu?
Olmaz.
O zaman kan akıtma nasıl ibadet olur? Ha, kan akıtmanın anlamı eğer insanların tanrı edindiği bir hayvanı kesmekse işte asıl ibadet orada olur. Yani hayvanlara tapınmayı engelliyorsa gerçek manada bir ibadet olur. O zaman len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum. Allah'a ne bunların eti ne kanı ulaşır. Sizin takvanız ulaşır. Takva korunma demektir. En büyük korunma neye karşı olur? Şirke karşı olur.
Hocam, mesela bizim yani ülkemizde hiçbir zaman boğaya tapılmamış. Yani bölgesel değil mesela sen boğaya tapılmak. Yani hadi
Senin ülkende boğaya tapılmam, tapılmamış olduğunu nereden çıkarıyorsun? Anadolu'yu dolaş, evlerin kapısında ne, ne, ne bulursun?
oyun, hayvan.
Boynuzlar var.
Aa, hayvan boynuzu. Peki evlerin damları nasıldır? Boğa boynuzu gibi değil mi? Nereden çıkarıyorsun tapılmadığını?
Ya adet olarak.
Sen, sen kendi kendi yaşadığın bölge ve gördüklerinle ilgili söyle. Anadolu ile ilgili söylersen, Anadolu'da çok yerleşik bir boğa kültü vardır.
Bugün Araplarda var mı hocam buna benzer bir şey?
Ama bu dünya için geçerli o zaman böyle.
Bak şimdi işte şeyden bu boğaya tapınma olayı Mısır'dan. Yani tarihçilerin söylediklerine göre Mısır'da ortaya çıkmış. Oradan Hindistan'a gitmiş, orada tabii dişi erkekten, erkeklikten düşmüş, dişiye dönüşmüş. Oradan da tekrar Amazon şey nedir o Vikingler mi deniyor? Boyuna, kafalarına boğa boynuzu.
Danimarka.
Vikingler.
Ha işte oraya gitmiş boğa kültü. Onlar boğaya tapmaya başlamışlar. Şirk öyle şey bulaşıcı hastalık gibidir. Bir yerde bir çıktı mı her tarafa dağılır. Ama siz onu kestiğiniz zaman artık o sizin memleketinize gelemez.
Tamam mı? Sizin memleketinize gelemez.
Hindistan'da sahipsiz inek yüz milyonmuş.
Bugün sahipsiz inek
yüz milyon.
ne demek yani?
yüz milyon tane sahip inek var.
U, u, kesiyorlar mı ineği?
Kesemiyor sahipsiz böyle sokakta
Ha, kesemiyorlar. Ha, yüz milyon adet.
Adet.
Ben iki yüz elli milyon diye okumuştum bir kitapta. Önemli değil ama bugün Hindistan hükümeti ne kadar uğraşırsa uğraşsın o insanlara ineği kestirebilir mi?
Kestiremez.
İşte.
Koçlarla kuzular da Hristiyanlık için.
Efendim?
Koçlarla kuzular da Hazreti İsa Noah bunlar da.
Koçlar, kuzular olabilir. Ben o konu üzerinde düşünmedim mi? O konuda da siz sen işte akaidle ilgili çalışıyorsun. Onları bir incele. Mutlaka bir alakası vardır. Mesela İsa Aleyhisselam'a kuzu derler. Kuzuyla sembol, sembolize ederler onu. E şimdi siz onu da kestiğiniz zaman orası sizin için Tanrı olmaktan çıkmış olur değil mi? Onun için bu özelliği iyi kavramanız lazım. İşte o zaman bunu kavradığınız zaman kan akıtmanın ibadet olduğu ortaya çıkıyor değil mi? O zaman artık hiç kimse kalkıp da Kurban Bayramı'nı et bayramı falan diyemez.